Sen ne yaptın ya? Evlendik. Ne balayına gittik ne bir tatile. Haksızlık ediyorsun bana. Tamam mı? Sen bir evi bile fazla gördün ya bana.
Oğlum, sende utanma yok mu? Sen daha bizi kaç defa rezil edeceksin?
Geldiğin için sağ ol. İyi ki varsın. Merhaba. Neden geldin? Ne istiyorsun?
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Yeni bölümde Kızılcık Şerbeti'nde neler olacak? Herkes Fatih'in Doğa'ya ihanet etmesini beklerken, asıl bomba Nursema ile Firaz arasında patlayacak. Öte yandan Asude ile Abdullah arasındaki ilişki yavaş yavaş düzelmeye başlıyor ve bu da Işıl'ın sonu için büyük bir tehdit. Çünkü Asude çok akıllı bir kadın ve Abdullah'a yaklaşmasıyla birlikte Işıl'ın onu kandırdığını fark etmesi an meselesi. Eğer siz de Işıl'ın gerçek yüzünün bir an önce ortaya çıkmasını istiyorsanız, hemen şimdi videoyu beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Ve Türk dizileriyle ilgili en doğru tahminlerden haberdar olmak istiyorsanız, hemen aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Videoya Doğa ve Fatih ile başlıyoruz. Bir önceki videoda da tahmin ettiğimiz gibi, Fatih ile Defne'nin ilişkisi Fatih ve Doğa arasında büyük bir kaosa neden oluyor. Önceki fragmanda da gördüğümüz gibi Fatih, Defne ile birlikte spor salonuna gitmişti ve bu durum Fatih ile Doğa arasında büyük bir kavgaya sebep olmuştu. Ama bence ilerleyen bölümlerde ihanete karışacak kişi Fatih değil. Önceki bölümlerde de gördüğümüz gibi Nursema Pembe'nin yüzüğünü taktığından beri adeta yeni bir pembe diziye girmiş gibi oldu. Firaz da bu durumdan biraz endişelendi ama bunun geçici bir durum olduğunu düşünüyor. Ama bence Nursema'nın bu tavırları, onun da Pembe'nin sonunu yaşamasına neden olacak ve eşi ona ihanet edecek. Son bölümü izleyince herkes Fatih'in Defne ile ilişkiye başlayacağını düşündü ama bana göre bu izleyicinin dikkatini dağıtmak için yazılmış sahte bir senaryo. Çok yakında konakta başka bir kaos daha göreceğiz çünkü Firaz, yeni Nursema'yı görünce hayal kırıklığına uğrayacak ve tekrar Defne'ye dönecek. Gerçi birkaç bölüm Defne, Fatih ile Doğa arasında karmaşa yaratıyor ama onunla ilişkiye giren kişi Firaz olacak. Geçen bölümde de gördüğümüz gibi, Işıl bir an önce Abdullah ile evlenmek için çok ısrarcı. Çünkü söz verdiği parayı suç ortağına vermesi gerekiyor. Tahmin edilebilir ki, Işıl hiçbir zaman suç ortağını memnun edemeyecek ve bu da onun Pembe için kurduğu planı herkesin öğrenmesine neden olacak.
Ve bu senaryoyla birlikte Işıl yakalanacak ve diziden çıkacak. Ama Abdullah ve Asude arasında sular durulunca, bana göre biz 4. sezonda onların romantik ilişkisini izleyeceğiz. Tabii ki bu durum Nursema ve Firaz ayrıldıktan sonra olacak ve bu ilişkide yine bolca kaosa sahne olacak. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ve Türk dizileriyle ilgili en doğru teorileri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.